İslam'da rabıta var mıdır, delili nedir diye bir kardeşimiz sormuş. Değerli kardeşlerim, İslamiyet'te, İslam dininde tasavvuf demiş olduğumuz müessese Allah Teala'nın bize emretmiş olduğu ve Kur'an-ı Kerim'de kad efleha men tezekka, tezekki eden, kalbini temizleyen, tasfiye eden kişilerin felaha, felaha ereceği şeklinde bildirmiş olduğu bu vaade erişebilmek için e, geliştirilmiş olan yollardır. Bu yollardan bir tanesi de rabıtadır. Tasavvuf e, müessesesi içerisinde Allah'a kavuşmak için vesilelerin e, en büyüğü olarak kabul edilir rabıta. Rabıta İslamiyet'te var mıdır diye bir e, sorunun muhatabı olacak olursak rahatlıkla vardır diyebiliriz. Zira rabıtayı meşru sayacak olan birçok delil vardır. Bunlar arasında ulemamızın zikrettiklerinden bir takımlarını e, zikredelim bizler de. Ayeti kerimede Cenab-ı Hak ya estaizu billah ya eyyühellezine amenuttekullah, ey iman edenler Allah'tan hakkıyla korkunuz, vebtegu ileyhil vesile ve ona kavuşmak için ona vesile arayınız şeklinde e, Cenab-ı Hak bize bir emir buyurmaktadır. Kendisine kavuşmak için vesile aramamız yönünde. Bu vesileler ne olabilir? Burada bir takım dersler yapmıştık bunun için. Kullu ma yutekarrabu bihi ey yutevesselu, kendisiyle birlikte meşru daire içerisinde Cenab-ı Hakk'a yakınlaşılan vesile addedilen her şeye biz vesile diyebiliriz. Bir sebep, vasıta diyebiliriz. E, ulemamız bu vasıtaların en büyüğünü de rabıta olarak belirlemişlerdir. Zira e, diğer bir ayeti kerimede Cenab-ı Hak ya eyyühellezine amenuttekullah, ey iman edenler Allah'tan hakkıyla korkunuz ve kunu ma'as sadikin, ve sadıklarla beraber olunuz buyuruyor. Sadıklarla nasıl beraber olacağız? Her zaman onlarla bedeni beraber olmak mümkün değildir. E, tabii ki onları zihnimizde tutarak, onları hatırlayarak onlarla birlikte olmuş olacağız. Peki bu bize ne kazandıracak diye bir soru sorduğumuz zaman da değerli kardeşler, buna işte yani mürşidin kalbini mürşidin kalbine rapt etmesi isminden de geldiği gibi rabıta deniliyor ve rabıta da Cenab-ı Hakk'ı hatırlamaya vesile olduğundan dolayı vesailül kurbeti kurbetun, yani ibadetle, ibadetin, ibadetlerin vesileleri de aynı zamanda ibadet olarak kabul edilmektedir. Bir e, genel bir fıkıh kaidesi olarak.
Rivayetlere baktığımız zaman rabıta bir insana ne kazandırır? Mesela sahabe-i kiram döneminde Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın torunlarından Hazreti Hasan radıyallahu anhu kendi dayısı için buyuruyor ki Seeltu Hind ibn Ebi Hale, Hind ibn Ebi Hale var. Ondan diyor istedim en yasifeli min evsafin nebi sallallahu aleyhi ve sellem şeyen. Peygamber aleyhissalatü vesselamın e, yani vasıflarından, özelliklerinden, e, Peygamber aleyhissalatü vesselama ait olan bir takım fiziksel e, veyahut da işte ahlaki bir takım şeylerinden bana bahsetsin. Bahsetsin ki öyle bir vasıf bana anlatsın ki eteallaku bihi, ona e, takılıp kalayım. Eteallaku bihi, takılıp kalma ne anlamına geliyor bu? E, kendisine takılacağım bir vasıf ne demektir? Ali Kari Şerh-ü Şemail'de burayı açıklarken buyurur ki yani e, vasfen eteşebbethu bihi, öyle bir vasıf ki ben buna teşebbüs edeyim, ec'aluhu mahfuzan fi hizaneti hayali. Hayal hazinemde onu mahfuz kılayım. Yani hayal hazineme onu hapsedeyim ve onu e, o vasıflarla birlikte devamlı hatırlayayım. Demek ki sahabe-i kiram da bunu yapmışlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hatırlanması Mevla'nın hatırlanmasına vesile olacağından dolayı, çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın e, Hazreti Cenab-ı Hakk'ın e, elçisi olma, Resulü olma gibi bir durumu olduğundan dolayı. Hakeza yine başka bir rivayete baktığımız zaman sahabeden Sevban radıyallahu anhu, İmam Taberani'nin rivayetinde e, Sevban radıyallahu anh diyor ki ya Resulallah kuntu ahyanen fi beyti etezekkeruke, e, bazen evimde oluyorum, seni hatırlıyorum, fema asbiru hatta ati ila indike e, fe anzuru ileyke. Yani e, sabredemiyorum evde durmaya ve senin yanına geliyorum, sana bakıyorum diyor. E demek ki evde Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın suretinden e, ayrı durmaya sabredemiyor, onu hayal ediyor ve o hayale dahi, o hayalle birlikte de iktifa edemeyerek Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelerek e, onu düşünüyor, ona bakıyor. Peki bu bakış e, ne kazandırıyor? Rabıta insana ne kazandırır? Ee, Onu da Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde gelen bir rivayetten öğreniyoruz. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Cenab-ı Hak'tan naklen hadisi kutsi'de şöyle buyurulduğunu e, bize aktarır. Cenab-ı Hak buyuruyor ki Ela inne ehibbai min evliyai, benim velilerimden sevdiğim dostlarım, kullarım kimdir? Ellezine yuzkerune bi zikri ve uzkeru bi zikrihim. Benim hatırlanmamla, benim akla gelmemle onların akla geldiği ve onların akla gelmesi ve hatırlanmasıyla da benim hatırlandığım zatlardır buyuruyor.
Demek ki bazı zatlar var ve onların hatırlanması, görülmesiyle birlikte, tasavvur edilip düşünülmesiyle birlikte Cenab-ı Hak akla geliyor. Bu Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde, müsnedinde bize sahih bir şekilde gelen bir rivayettir. Hakeza yine hıyâru ibadillâhillezîne izâ ru'û zikrallah, yani Allah'ın en hayırlı kulları görüldüklerinde Allah'ı hatırlatan kullardır şeklindeki e, rivayetlerden de bunu anlamaktayız. Selef bunu uygulamış. Cenab-ı Hakk'a yakınlığıyla bilinen, takvasıyla bilinen, ibadetiyle, zühdüyle bilinen kişilerin suretlerini e, hayallerinde hapsetmişler, onları hatırlamışlar ve mahluk, e, mahlukat içerisindeki bir takım şeylerin hatırlanmasıyla da Cenab-ı Hakk'ın hatırlanmasına e, yardım e, talep etmişlerdir. E, bununla birlikte Cenab-ı Hakk'ı hatırlamışlardır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de de bu var. Cenab-ı Hak Estaizu billah kulinzuru mâzâ fis-semâvâti vel ard. Semavatta ve arzda ne olduğuna bir bakın, tefekkür edin. Estaizu billah evelem yetefekkeru fî halkis semâvâti vel ard. Onlar semavatın ve arzın yaratılması, nasıl yaratıldığı konusunda tefekkür etmiyorlar mı, düşünmüyorlar mı buyuruyor. Peki Cenab-ı Hak direkt e, benim kudretimi düşünün diyebilirdi. Niçin mahluk üzerinden düşünmemizi e, bize emrediyor, tavsiye ediyor? Çünkü görülen bir şey, müşahede, müşahede edilen bir şey üzerinden düşündüğümüz zaman da Cenab-ı Hakk'ın kudretini daha içtenlikle birlikte düşünebileceğiz, idrak edebilip anlamaya çalışabileceğiz. Yine hakeza e, e, buyrulur ayeti kerimede اَفَلَا يَنْظُرُونَ اِلَى الْاِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ وَاِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ وَاِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ وَاِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ. Dağların nasıl efendim dikildiğine, yeryüzünün nasıl genişletilip yayıldığına, semanın nasıl yükseltildiğine, devenin nasıl yaratıldığına bakmazlar mı? Bunu e, bakmakla birlikte buna, bunu müşahede etmekle birlikte Cenab-ı Hakk'ın kudreti hatırlanacağı için bundan dolayı rabıtayı e, yani Evliyaullah e, Allah'a kavuşma yolunda en büyük sebep olarak, vesile olarak görmüşlerdir. Böyle kabul etmişlerdir. E, ayrıca bunun delilden öte bir yönü daha var. Rabıta değerli kardeşler mücerrep bir şeydir. Tecrübe edilmiş bir şeydir. Onun için tecrübe edilen e, insana maneviyat verdiği, insanı maneviyatla süslediğine dair büyüklerin, veli kulların, bunu yapan insanların, beceren insanların tecrübe etmiş olduğu bir şey üzerinde sadece deliller e, ve tatmadan konuşmak mellem yeduk lem yedri, tatmayan bilmez kaidesince doğru bir şey değildir. Bu tecrübe edilmiş e, Ve bunun ne kadar tesir ettiği, bu yolda ne kadar büyük bir vesile olduğu büyükler tarafından tasrih edilmiştir. Ee, İmam Rabbani Hazretleri, Mevlana Halid e, Kuddise Sirruhu Hazretleri, son dönem velilerimizden Abdülhakim Arvasi Hazretleri, Mehmet Zahid Kotku Hazretleri, Ali Haydar Efendi Hazretleri ve Mahmud Efendi Hazretlerimiz rabıtanın Allah'a kavuşma yolunda, yolunda en büyük vesile olduğunu, çok büyük bir e, tesir e, sahibi olduğunu belirtmişlerdir. Bunun dışındaki sözlere e, itibar etmeye gerek yoktur.